Hoş geldiniz. Bu videoda Redmi Note on beş Pro akıllı telefonunuzda ikinci alanı nasıl kuracağınızı göstereceğim. Öncelikle cihazınızda ayarları açalım, ardından aşağıya doğru ilerleyelim. Buradaki ek ayarlar menüsüne giriyoruz ve ardından ebeveyn denetimlerinin hemen altında bulunan ikinci alan seçeneğini seçiyoruz. Sonra ikinci alanı açalım. Oluşturulana kadar bekleyin. Ayrıca sizden Xiaomi hesap bilgilerinizi girmeniz istenebilir. Ardından devama dokunun ve alanlar arasında geçiş yapmak istediğiniz yöntemi seçin. İster parola kullanarak, ister kısa yol kullanarak. Hadi bir şifre seçelim. O halde tam olarak buradaki kısma dokunarak ikinci bir alan şifresi hızlıca oluşturalım. Ardından belirlediğimiz deseni dikkatlice girelim ve hemen onaylayalım. Tamam. Ee, ilk alanda zaten bu kalıbı kullandık. O yüzden ikinci alan için farklı bir kalıp oluşturalım. Ardından onaylaya dokunun. O halde ikinci boşluğu da ayarlayabiliriz. Parmak izi. Bunu yapmak için şimdi kuruluma dokunun. Ardından ilk boşluğa deseninizi girin. Sonra ikincisine geçelim. Ardından anladım seçeneğine dokunun. Yeni bir parmak izi eklemeden önce ekranın temiz ve pürüzsüz olduğundan emin olmak için öncelikle akıllı telefonun ekranını silelim. Ve bu tarayıcımızın çalışmasına engel olmaz. Tamam ve şimdi lütfen parmak izi sensörüne hafifçe bastırın ve parmak izi simgesinin yavaş yavaş dolmaya başladığını gördüğünüzde parmağınızı kaldırın. Tüm bu işlemleri başarıyla tamamladığınızda ise ekranın altındaki bitti seçeneğine dokunun. Tamam. Şimdi geri dönelim. Ardından devam ete dokunun ve artık ikinci alanınız tamamen kuruldu. Bu kısımdan parmağınızla dokunup birinci ya da ikinci alan şifresini girerek her iki alan arasında hızlıca geçiş yapabilmemiz mümkündür. İşte bunu böyle yapıyorsunuz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı düşünün. Bize bir beğeni bırakın ve aşağıya yorum yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.